Gittiğimiz yerlerde de biz de sizin de söylediğiniz gibi ciddi anlamda bir nefret söylemine ve yozlaşmaya doğru, daha doğrusu bizlerin medeni olmadığını düşünen ciddi milletler var. Hala da bu güncelliğini koruyor. Bunu nasıl bakıyorsunuz?
Bu çok derin bir şey. İlk sen söyle hocam. Ben buradan çok geriliyorum.
Barbar olarak görmüşler bizi.
Evet, bir barbarlık muhabbeti.
Barbarlık var, kabalık var.
Evet.
Arap kaynaklarında da Türk'ten bahsederken dağlı, köylü, kaba tabirlerine rastlandığı durumlar, dönemler oluyor. Yaşam biçimlerinden dolayı belki kabalıkla, giyimi kuşamlarından dolayı belki kabalıkla suçlanıyor olabilirler.
Hmm.
Ama özünde sevgi barındıran, misafirperver bir toplumuz.
Evet.
Hep de böyleydi, yeni değil.
Ya onların böyle görmesinin en büyük sebebi din temelli. Yani bunun çok çok da uzak tarihler değil, Haçlı seferlerinden başlayan din üzerinden kurdukları bir düşmanlık ve hepimiz biliyoruz ki İslamiyet'i Türklükle özdeşleştirdikleri için çok amiyane tabirle kuyruk acıları var.
Hmm.
Yoksa o bize satmaya çalıştıkları, işte bizim de ne yazık ki maalesef popüler kültür çerçevesinde işte batılılaşma, batılı gibi davranma diye altını doldurmaya çalıştığımız özenti hareketlerimizin aslında onlar tarafından ne kadar da bize ait olduğunu onlar da biliyor.
Hmm.
Ben bu konuda her şeyi Anadolu'ya bağlamayı severim.
Anladım.
Anadolu medeniyeti dedim başta. Anadolu medeniyeti öyle bir medeniyet ki şu an işte o Helenizm kültürünün pohpohlanmaya çalıştığı, işte dünyaya hakimiyet kurduğunu zannettikleri o medeniyet kavramının içi tamamen Anadolu'yla dolu bir kültür zenginliği. Zenginlik midir? Helenizm, Helen kültürü zenginliktir. Ama menşei Anadolu ve Anadolu tarih boyunca savaş açısından baktığımızda da her zaman saldırıya açık bir topraktır.
Geçiş güzergahı olduğu için.
Bunun sebebi sadece jeopolitik konumu da değildir bu arada hocam. Tam onu söyleyecektim. Tam da bu sebepten. O işte Helenizmin, Yunanlıların kurduğu ve tamamen kurumsal bir yapıya sahip olan tanrılarının menşei Anadolu'dur. O taptıkları tanrıların yansımaları doğa üzeri, o Yunan tanrıları daha çok düzenleyici tanrılardır. Aslında bizim bunu Anadolu'nun en tipik bir köyüne gittiğimizde bir muhtarımızdan alacağımız doğaya ve nizama uygun şekilde davranma biçimlerini onlar bu bilimsel ve akli düşüncelerini öncelemedikleri için görmedikleri badü heva tanrılara atfetmişlerdir. Onları da daha sonra taşa, hayvana yansıtmışlardır. Sembolizm diliyle bir şekilde tanrılarına vücut vermişlerdir.